Gençler, sizlerle birlikte Salvo'nun yeni fix ve arındırılmış halindeyiz. Burak hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Mert, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, Mehmet de yanımızda. Burak zaten sonucu biliniyor. Bir tane R34'te bir tane H2 veriyorsunuz.
Evet,
Söylemek istediğin bir şey varsa yapıştır canım.
evet.
Sonra sistemlere kayalım.
Öncelikle sunucumuzun konseptinden bir bahsedeyim Mert. Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Medium ekonomi, global konsept. Sesli ve yazılı bir şekilde rollerini yapabilir. Arkada görmüş olduğumuz araçları da bir kişiye çekilişle vereceğiz. Çekilişe katılmanın şartı oyuna girip çekiliş katıl yazmaları gerekiyor. Yani oyun içinden çekilişi çekeceğiz. Saat 9'da, yani cumartesi günü. Söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah. F1, F2 falan bunlara bir kayalım. Malum bakıyoruz. Destek kısmı da burada. Grafik de burada. F2'den arayüz, etiket, nişangah vesaire her şey yapabiliyormuşuz. Yol modu, bunları açıp kapatabiliyoruz. F3 birliği de bayağı güzelmiş. Ayrıntılı bir şekilde. F5'te de mod yöneticimiz var. F9'umuz şöyle Salvo World'ün güzel bir sinematiği. Arayüzümüz sade. F11'de transparan, yani arabada giderken çevremizi göreceğiz.
Şimdi Mert, sana bir promosyon sisteminden bahsedeceğim. Şunu bir yazabilir misin?
Yazdık baba, benim bir kodum oluştu. Ne işe yarıyor bu kod?
Şimdi bu kodla mesela ekip liderleri veya oyuncularımız bu kodla arkadaşlarını veya ekip üyelerini sunucumuza davet ederek, yani bu kodla, yani kayıt ekranında sunucuya kayıt olurken aşağıda bir promosyon kodu var. Sen onu videoda gösterirsin kısaca. Bu kodu girerek 5 TL bakiye kazanabilirler. Ayrıca 3 günlük VIP 3 ve belirlediğimiz bir IC parayı kazanabilirler. Bu sayede davet eden kişi 5 TL bakiye kazanıyor. Davet koduyla kayıt olan da 5 TL bakiye kazanıyor. Mesela bir ekipte 20 kişi var. 20 kişiyi bu davet koduyla sunucuya kayıt ettirirse,
20 kişiyi davet ettiğimde toplamda 5'er liradan 100 lira bakiye olacak ortak kullanabileceğimiz. Peki bu adamlar 5'er liraya kazandı. Ben de kazanıyorum.
evet, doğru.
Eyvallah, bunu öğrendik. Ben de kazanıyorum. Güzel oluyor.
Şimdi bunun yanında promosyon sistemimiz çeşitlilik de gösteriyor Mert. Ekstra olarak oyun içinde de promosyon kodu kullanabilecekler. Mesela biz hafta sonları belirlediğimiz günlerde işte bir promosyon kodu oluşturuyoruz. O promosyon kodunu komutla kullanarak yine 3 günlük VIP 3 ve IC para kazanabilirler. Belki VIP seviyeleri çeşitlilik gösterebilir, değişir. Onu da söyleyeyim.
Güzel. Şimdi E tuşuna basıyoruz. Araç ehliyeti dedim. Direkt başlattı. Şey güzel. Hani hiç öyle yok kardeşim. Yangın musluğuna kaç santim duracaksın falan saçmalıkları yok. Direkt bizi checkpointlerle başlattı. Yol modu falan güzel bak. ENB kullanmıyoruz şu an mesela. Yol modu şey veriyor. Bu ne lan? Kaybettiniz diyor. Çok hızlı gittiğim için galiba. Aynen.
Şimdi şöyle, sen araç hız limitini aşarsan sana bir uyarı atıyor. O uyarıyı tekrarlarsan 3 defa, dördüncü de ehliyet başa sarıyor. Aynı zamanda hasar durumu da %60'ın altına düştüğü zaman Yine seni başa sarıyor.
Anladım. Güzel. Realistik olmuş. Burada E'ye bastım. Kargo taşıma mesleği. Orta ve uzun şu an için yok. Kısa teslimatı alıyoruz. Kafamızın üzerinde şey çıkıyor. Ok çıkıyor.
Navigasyon çıkıyor.
Aynen.
GPS.
Güzel. Hiç öyle aman nereden gideceğim? Cart curt zavazingoları yok. Ne kadar alacağız bu teslimattan peki?
Şimdi bu teslimattan 2000 TL kazanacaksın. Aynı zamanda bu meslek seviyeli bir meslek sistemi. Yani seviyen arttıkça kazancın artacak. Mesela ikinci seviyede 6000 lira kazanacaksın. Üçüncü seviyede 8000 lira gibi bir ücretleri var. Bu meslek fiyatları Discord adresimizde yazıyor zaten. Hani mesleği yaptıkça seviyeleri artıyor. Şimdi Mert, burada da bir sadece VIP oyuncularımıza özel bir mesleğimiz var. Kısa mesafe. Mesela VIP seviyelerine göre buradan taş alıp karşıdaki markera götürürlerse kolay bir şekilde para kazanabilecekler.
Allah Allah. Ama tabii haliyle öyle Space'te Shift'te koşamıyoruz. VIP 4 olduğum için 4K para kazandım. Bu VIP meslek değil mi?
Hı hı, evet.
Güzel sarar.
Tekel Suat 50 modellerinin burada bir içeride bir NPC var. Bu NPC'den en ağır alkol neyse onu alırsan daha iyi olur.
Şimdi envantere geldik. Grand Absent. Gelin baba. Evet, kafamız biraz güzel olmaya başlıyor.
Bir chat
Bak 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 bak. İkinciyi içtim. Ama götü de atıyoruz şimdi, bekleyin. Birazdan yerle bir olacağız. Minimum alkol seviyesi, pardon, maksimuma ulaştık.
Şimdi alt tuşuna basıp yürür müsün?
<laughs> Aynen aynen, kafamız güzel oluyor. Güzel. Peki araba kullanımında da böyle şeyleri var mı bunların?
EM'de şöyle bir sistemimiz var.
Hı.
Alkol metre diye bir komutu var. Mesela çevirme rollerinde olsun alkol metreyle alkol seviyenizi ölçebiliyorlar. Araç içerisinde de böyle sürekli bir sallantı oluyor.
Güzel güzel. Realizm katmış. Hoş yani. Araya geliyoruz değil mi? Bağlı araçlarım ceza sebebi. Listeden araç seçiniz diyor tabi. Arabanız bağlandığı zaman buradan E'ye basarak araçlarınızı geri çekebileceksiniz. Cezası, borcu falan her şey yazıyor zaten.
Burada da bir vergi ödeme arayüzü var mı?
Ha, hemen burada da bir ablamız var. Burada da cezası olan aracın vergisi de olur. Aynı şey burada da geçerli.
Mert, arabaya binip şu markera girebilir misin?
İçeri girdik. Ön tampon, arka tampon. Direkt bak mouse'la dönebiliyoruz. Ön tampon seçtim. Eyvallah. Arkaya bakalım baba. Arkada güzel. Kaputumuz var. Ha, geliştirme mevcut değil. Zaten bir tane yapılmış çünkü. Egzoz da takıyoruz. Spoiler'ı da tak baba şöyle kıyağından. Jantlarımız vay bak, jantlar harbi kıyak. Güzel jantlar varmış. Random bir tane taktım. Kornalarımız da var. Rastgele seçtim. Sesler kapalı şu an. Boyalar burada var. Bu boyaları da kodlarını yazabilirsiniz. Tamir kısmında da aracı tamir ediyoruz. Paramızı ödedik. Arabamızı yaptık. Bu turizm devam ediyor. Gençler bankaya geldik. ATM hemen ayrıldı gezdi. Şöyle yapalım.
Ne yapalım? Transfer yapalım. Bizim Burak'a gönderelim mesela. Burak E. Göndermek istediğimiz miktar 1K. Gönder diyelim. Bakın gönderdik, gördüğünüz gibi. Fix bir şekilde çalışıyor.
Burada bir anahtar kopyalama NPC'miz var.
ID diyor. Hemen bakalım ID'mize. Aracımızın ID'si ne? 17. 17 yazıyoruz. 700 dolar ödüyoruz. Yedeğini çıkardık gençlik. Bunu da artık arkadaşımıza, eşimize, dostumuza verebiliriz.
Kamp malzemeleri mağazası var. Mert, buradaki ürünlerden hepsinden birer tane alır mısın? Şimdi Mert, şehirde iki tane kamp alanı var. Biz bunu hem etkinlikler için hem de oyuncular rol yapabilmesi açısından böyle bir kamp alanları belirledik. Şunu yazar mısın? Ardından biraz ileriye gidip bir de şunu yazmanı rica edeceğim senden.
Ateşimizi yaktık. Çadırı da bir dakika. Çadır kur. Hop, çadırı da kırdık. Selamünaleyküm. Tabi baktığınız yerin sırt tarafında kapı girişi oluyor. Yani şöyle duruyorsam sırt tarafında önü buraya baktığı için, buraya baktığı için giriş oraya olacak. Güzel. Kibritimiz var, her şeyimiz var. Kamp yapıyoruz.
Bu sistemin yanında bir de gitar sistemimiz var ama o gelişim aşamasında şu an. Onu yarına yetiştireceğiz. Hani gitar çal yazarak da eline gitar geliyor. Bir müzik çalıyor işte, görsel açıdan güzel olur diye düşündük. Öyle bir sistem getireceğiz. Onu da belirteyim.
Güzel.
Bir de takas sistemini gösterelim kanka. Sana şöyle bir takas davet atayım.
Kabul ettim. Metin 2 mantığı. Kimliğimi vereyim ben sana kardeşim.
Onu koyamaman lazım kanka, ben öyle hatırlıyorum.
<laughs> Koyulmuyormuş zaten. Araç anahtarını koydum.
Sonra hazır.
Hazır dedim. 10 sabah bir de yanlışlıkla basarsan diye 10 saniye vermişler. Son anda vazgeçebiliriz. Bir kamp odununa bir araba verdik kardeşim.
Mert, burada da bir yem için bir araç paneli var. Buradan da yemdeki arkadaşlarımız araçlarını buradan çıkartıp karşıdaki mağazaya geri dönebilirler.
En son baktığımızda buradaki modlar aktif değildi hatırlarsanız. Şimdi aktifleşmiş. 4 çeker bir Megan var mesela. Geri koymak için de buraya koyuyoruz. Direkt kendisi koyuyor zaten. Geldik dati kısmımıza. Dati bulunmuyormuş. Bir dati versinler bize. Burada susturuculu tabanca alıyoruz. Tabanca mermisi alıyoruz. MP5 mermisi, kelepçe, arızı, telsiz, megafon, görev kemeri, rozet. Aldık bunları babacan. Kıyafetlere geldik. O kıyafetleri böyle ön izlememiz güzel bak. Bunlara bakabiliyoruz. Kafanıza göre alıyorsunuz. Ben ne seçeyim? Yunus olalım hadi. Geri çıktım. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde bakın. Silahlarım, falanlarım filanlarım. Markete bakalım. Marketimiz nasılmış? Genel ürünler. Bronzdan tut Gold'a kadar VIP var. Benzin istasyonu bile alabiliyormuşuz. Modifiye dükkanı falan. Togumuz var, Hummer'ımız var, Varwood'u var, McLaren'lar var. Silahlarda da burada fiyatlar önemli. Güzel. Çok aman aman pahalı değil yani. 400 liraya M4 de gördüm ben. Ucuza silah sahibi olabiliyorsunuz. Etiketler bayağı ucuz. Bandanalar var. İstiyorsanız bandana da alırsınız. Ayrıca kostümler varmış. Sütyenli, müdyenli, tight'lı, might'lı. <laughs> Bakarsınız onlara da. Bayağı şey varmış. Genel olarak güzel yani.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Mert.
Daha göstermediğimiz bir sürü sistemimiz var. Mesela markette gördüğümüz gibi benzin sistemlerimiz var.
Aynen.
Mesela benzin istasyonu sahibi olabiliyorsun sunucumuzda. Mesela benzin fiyatını kendin belirle, satış miktarı, mesela litre fiyatını falan kendin belirleyebiliyorsun. Onu da söyleyeyim. Sistemlerimiz bu kadar. Hani daha bir sürü sistemimiz var ama hani videoya sığmıyor. Sunucumuz 2 aydır beta sürümünde aktifti. Birçok sorunu hallettik. Yani şu an tamamen arındırılmış bir şekilde geliyor bu yeni versiyon. Yani söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkesi sunucumuza bekliyoruz.
Eyvallah. Gençler tüm bilgileri de açıklama kısmına koyacağım. Harbi güzel olmuş yani. Şeyde fixlenmiş. Siz de şayet beğendiyseniz gelir oynarsınız diyorum. Hepinizi de seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.